Şimdi yerel seçimi yaklaşırken daha da çok gündeme geliyor İstanbul'un mega çılgın projeleri. Üçüncü Köprü, Üçüncü Havalimanı, Kanal İstanbul. Şimdi kağıt üzerinde büyük projeler, kağıt üzerinde kulağa hoş gelen projeler. Peki ya bu projeler yapılırsa, bitirilirse İstanbul'da ne değişecek? TEMA Vakfı araştırdı. Bu projelerin yapımı demek sekiz bin futbol sahası kadar orman alanının yok edilmesi demek.
Üçüncü Köprü, Üçüncü Havalimanı ve Kanal İstanbul. İstanbul'un bu üç büyük projesi hayata geçtiğinde ne olacak? Projeler şehri nasıl etkileyecek? TEMA Vakfı önderliğinde on altı bilim insanı yedi ay çalıştı. Bu soruların cevabını aradı. Tema'nın İstanbul Projeleri raporuna göre sadece üçüncü Köprü ve üçüncü Havaalanı için sekiz bin futbol sahası kadar orman alanı yok edilecek.
İstanbul'daki ormanların yaklaşık üç nokta yedisi bu üç büyük proje sonucunda elimizden çıkmış olacak.
Yalnızca ormanlar değil, su havzaları, göller, dereler, tarım alanları da tehlike altında.
İstanbul doğrudan doğruya Sazlıdere Barajı'nın kullanılamaz haline gelmesine sebep olacak. Üçüncü Havaalanı ise üç tane su havzasını dolaylı olarak etkiliyor.
Tema'nın araştırması için çalışan bilim insanları üçüncü Havalimanı'nın planlandığı yerin hem kuşların göç yolu üzerinde olması hem de uçuş güvenliği açısından tehlikeli olduğunu söylüyor.
Havaalanı kuş göç yollarının üzerinde olan bir yer. Kuş göç yollarını çevirme imkanınız yok. Buradaki hem kuşlar etkilenecek hem de buradaki tartışılması gereken konulardan bir tanesi bu kuşların uçuş güvenliği açısından da riskleri var. Yani özellikle uçakların inişi sırasında herhangi bir kuş sürüsüne dalması durumunda tehlikeli kazaların da olması söz konusu olabilir.
Üçüncü Köprü, üç büyük proje arasında çalışmaları hızla ilerleyen tek proje yapılıyor ama Tema'nın raporuna göre İstanbul'un trafiğine çare olmayacak.
Üçüncü köprünün çözüm olmayacağını zaten İstanbul Büyükşehir Belediyesi kendi yaptırdığı ulaştırma ana planında da söylüyor. O planın verilerine baktığınız zaman iki bin yirmi üç yılında sabah ve akşam trafiğin yoğun olduğu saatlerde üçüncü köprü üzerindeki trafik talebinin de kapasitenin neredeyse iki katına çıkacağını kendileri koydukları verilerle bunu söylüyorlar. Bunun anlamı şu, köprüler yaparak İstanbul'da ulaşım sorununu çözmek mümkün değil. Mutlaka kentin arazi kullanımını doğru planlamak, talebi yönetmek gerekir.
Raporda bu dev projelerle Türkiye'nin taraf olduğu birçok uluslararası sözleşmenin ihlal edildiği de belirtiliyor.
Hayvanlar olarak yirmi yirmi beş tane kadar bu e, mutlaka korunması gereken e, hayvan türü e, üçüncü Havaalanı ve köprünün bulunduğu güzergahta tespit edilmiş durumda.